Odana git.
Güneş.
Neden? Hani o adamları bir daha peşime takmayacaktım?
Ben senin peşine adam falan takmadım. Ama belli ki takmam gerekiyormuş.
Abi, bu gece çıkacağımdan haberim vardı. Neden? Neden bu kadar panik yapıyorsun ya?
Benim sabrımı zorlama Güneş. Oraya bir daha gitmeyeceksin.
Neden? Ya ne yaptığımı söylesene. Kaçtım mı? Hayır. Gizli gizli gece kulübüne mi gittim? Hayır. Seni bu kadar kızdıran ne?
O herifin kulübüne bir daha gitmeyeceksin Güneş.
O herif. O herif dediğin gece kulübünün sahibi değil mi?
Güneş, bir daha oraya gitmeyeceksin o kadar. Dadı odaya gidin. Kamil, konuştular mı? O herif kardeşimin yanına yaklaştı mı? O herifin kardeşimin yanında ne işi vardı Kamil? Hemen buraya gel.
Güneş ne oluyor kızım? Yine neler oluyor?
Ben de abime bunu soruyorum dadı.
O herif herif dediğiniz kim? Allah aşkına Güneş. Neler yapıyorsun ki abim böyle çıldırıyor? Konuşsana kızım.